Merhaba, bu videoda indirim tanımlama nasıl yapılır birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle sol menüde bulunan tanımlamalar indirimler sayfasına gidiyoruz. Ekle butonu yardımıyla oluşturacağımız indirimin detaylarını girebiliriz. Yüzdelik ve tutar bazında olmak üzere iki farklı indirim tanımlayabiliyoruz. Örneğin yüzdelik bir indirim tanımlayalım. Tanımlamış olduğumuz indirimlerde daha sonra değişiklik yapabilir veya tamamen silebiliriz. Tanımlamış olduğumuz indirimleri herhangi bir siparişe uygulamak için ise açık olan sipariş üzerinde öde butonunu kullanıyoruz. Açılan ödeme ekranında indirim butonunun yardımıyla sol tarafta açılan tanımlı indirimleri görebiliriz. Kullanmak istediğimiz indirimi seçtikten sonra ise son olarak kaydet butonunu kullanıyoruz. Yine gün sonu raporunda bulunan tüm adisyonlar sekmesinde belirli tarih aralığında uygulanan indirim tutarlarını adisyon bazında görebiliyoruz.
Bu videoda indirim tanımlama işlemleri nasıl yapılır birlikte inceledik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.